Hı?
Şişin değil. Yani.
Yani o market mi yapacaksın oraya? Belediye başkanı olursun.
Ama yapmayacağım ki senin kafan orada kaldı hep ya.
Başka ne yapar?
Senin kafan okulları yapacağım işte.
Okulları ne yapacaksın? Yıkacaksın.
Bugün okullar.
Yeni okul yapmayacağım.
Yapmayacağım.
Niye?
Keyif yapsınlar.
Kimse okula gitmesin, herkes keyif yapsın.
Ha.
Hastane?
Hastane koyacağım.
Yapacağım mı hastane?
Aha.
Market yapacağım belediye başkanı.
Ama ucuz yapacağım.
Ucuz. Herkes gidebilsin.
Ama
İyi başkanım, başka?
hastane gidebilsin diye.
Hastaneye gidebilsinler diye.
Eğer birisinin kolu kırılırsa 10 TL öder valla.
10 TL ödesinler. İyi, çok ucuzmuş.
Vallahi bir
Metro yapacağım başkanım insanlar için.
metro
Metro yapacağım mı? Çok.
yaparım, bir de spor salonu yapacağım.
Spor salonu yapacağım. Çok iyi. Kreş?
He?
Kreş yapacağım mı?
Tıraş mı?
Okul yani ya. Küçük anaokul.
Okul yapmayacağım.
O anaokul
Ay okulu da yapmayacağım.
kaldıracağım komple.
Komple kaldıracağım. Bütün okulları yasaklayacağım ben.
Bütün çocuklar gitmesin.
Bir de okulları yıkacağım.
Hmm. Yolları yapacağım başkanım.
Yolları yaparım yani.
O zaman sen bayrağı
Ama taşlı yollar yapmayacağım. Şuraya dümdüz bir yol yap.
dümdüz siyah yani asfalt yapacaksın.
Ha dümdüz çek. Yukarı çıkmana gerek yok.
Çukur olmayacak.
Çıkılmayacak. Yukarı çıkmayacağım. Dümdüz.
Dümdüz yol yapacaksın. Çok iyi başkanım. O zaman sen kazanırsın bu sene seçimi.
Nasıl yani? Kaç yaşında olabiliyorum?
Bayrampaşa'ya yani 18 yaşına geldi mi başkan olabilirsin.
18.
Az kaldı evet.
Peki gerçek başkanla bir şey yapacağım?
Tabii canım. Direkt Bayrampaşa Belediye Başkanı olacaksın inşallah.
Kim bana onları açacak?
Ben sana oy veririm. Herkes verir.
Kaç tane verecek?
E sen
O nasıl verecek? O nasıl veriyor?
böyle kaşa basıyoruz. Diyoruz ki Oğuz Kağan Kotba. Sonra sen başkan olacaksın.
Düğmeye mi basıyorsunuz?
Bayrampaşa.
Önce ben önce yolları yapacağım tamamen.
Hı hı.
Onun yerine dümdüz bir yol yapacağım.
Tamam. Güzel olur.
Ama yukarı yok. Burada yukarı yok. Havalar zorlanmasın.
Parklar yapacağım başkanım.
Yapacağım ama tehlikeli olmayacak.
Anladım.
İlk dümdüz.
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 Çok güzel olur başkanım.
Ama park yapmayacağım.
Yapmayacağım başkanım.
Park yaparsam şeyi bozuyor.
Hmm.
Sen söyle. Bir de havuç koyacağım.
Havuz da olacak. Çok iyi. Göl?
Ama havuçu diyebiliyorsun, öyle değil.
He, yüzecekler.
Evet. Ama küçük AVM yapacağım.
Küçük AVM de yapacaksın. Hı.
Büyük AVM olacak.
Büyük AVM de olacak. Başkanım siz çok Başkanım siz çok iyisiniz vallahi.
Bütün ülkelere yapacağım valla.
İyi kazanırsınız ama böyle.
Böyle kazanırsam adam daha deli şeyler yapar.
Yani. Hadi bakalım.
Ama ben park da koyarım ya.
Mardin'de mi başkan olacaksın, Bayrampaşa'ya mı?
Eşine bakacaklar. Adamlarımı döndüreceğim. Hem buraya bakacaklar hem de buraya bakacak.
O adamlarını göndereceksin.
Bütün adamlar.
Oo.
İki tane adam kalacak.
İki, bir koruman kalacak, bir de şoförün var, iki kişi.
Şoför. Şoförüm
Senin arabayı kim kullanacak?
benim arabayı başka birileri kullanacak, öyle değil.
Yani sen arkada oturacaksın da.
Ben istediğimi yapabildiğimiz için başka bir şeyler yapacağım.
Yani
Normalde sürücüler sürmeyecek, benim korumalarım sürecek.
senin koruman sürecek, evet. Kapıyı açacaklar sana.
Normalde başka adamlar sürüyor.
Evet.
Ama arabalar da koyuyorlar.
İyi başkanım, hayırlı olsun inşallah.
Normalde.